Hoş geldiniz. Bugün videoyu ben çekmiyorum, Kerem çekiyor. Ben ise normal oynayacağım. Yani bugünün kahvesi Kerem.
Hmm.
Kerem hoş geldin. Kendisi bir velettir.
Katil, katil bak.
Evet. Ben Kerem katil misin? Beni öldürme abim. Kerem yanıma gel, ben seni korurum.
Klient, siyah klient nerede?
Dur bekle bekle, şimdi çıkma. Yanıma gel sen.
Bak.
Dın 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 dın. Lan niye çıkartıyorsun milletin içinde? Bak. Kerem çok iyisindir.
Dur, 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 ben orada tam.
Kerem beni öldürme, beni öldürme.
Tamam.
Geldin mi? Kerem, Kerem gel.
Benden kaçma.
Kerem bu turda üç kişiyi öldürürsen sana bıçak vereceğim abişim.
Dur, bu kat kalsın benden.
Kerem bu turda... Ben gittim ya.
Kim öldürdü?
Beni öldürdü. Beni öldürdü. İki kişi, bir kişi daha. Tam üç kişiyi öldürdüm.
Aha.
Beş kişiyi öldür.
Öldürdü.
Turu kazan sana tabanca da vereyim.
Tamam. Buradaki sayak nasıl? Ne hiç?
Aslında Kerem... Ha. Oo, dört oldu. Dört kişi gitti Kerem.
Benden kaçma. Ben seni öldürmeyeceğim. Ben seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmeyeceğim.
Küçük. Lan benim kafam duvara girmiş. Bıçak at. Neyse atma atma atmana gerek yok. Şerif'i bulamadık bu arada. Bunlar çok iyi kaçıyor.
Evet.
Ya Kerem beni nasıl öldürdü?
Bunları tebrik ediyorum.
Kerem. Tabik mi ediyorsun?
Hayır, burada bir on. Bu yayın.
Abiş ben seni izliyorum.
Tamam. Ya.
Kerem gel. Bak şöyle git abim. De git.
Hmm.
Bak. Tak. At bıçağı. At bıçağı. Şöyle tak. Ulan ne kötü atıyor. At bıçağı. At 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 at. At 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 at. Şöyle yapıştır. Aha gitti.
Oo, oo. Dur.
Şimdi at tekrar at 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 at. Yapıştır. Tekrar at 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 at. Yapıştır. Olmuyor mu? At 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 at. Olmadı, dur. Öbürlerini bulalım. Şöyle. At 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 at.
Abi dur, bana verir misin?
Dur hemen veriyorum. Al. Lan çocuk burada dans ediyor Kerem. Mutfağa gel, mutfağa. Aa, çıktı çocuk.
Kerem tur bitti abim neredeyse. Bayağıdır da ben Murder Mystery iki oynamıyordum.
Neden?
Yani bayağıdır oynamıyordum.
Neden oynamıyorum?
İşte. Kerem bakalım kaç kişi öldürdün abiş. Beş masum yok ettim. Benden hem tabanca hem de bıçak kazandın. Dur sana şimdi takas atacağım ben. Takasını açık mı? Açık. Bekle takas atacağım sana, bıçak ve tabanca hediye edeceğim. Tamam mı? Kabul et.
Şimdi
Sana nasıl bunu ister misin?
bakayım.
Bunu.
İstemem.
İstemez misin? Hmm. Oyuncak.
Oyuncak da istemem.
Şunu vereyim bıçak olarak.
Tamam. Başka bir şey.
Tabanca olarak da e, ne versem? Aslında bıçak olarak gölgeli vereyim.
Tamam, o ne?
Şu bıçak. Şey olarak da Kerem, tabanca olarak da nasıl bir şey versem?
Ama. Ay, özür dilerim. Ata geçsene bu.
O çok iyi. Tabanca olarak da şunu vereyim.
Onu ver.
Tamam mı?
Tamam. Neye bastım?
Ben şimdi kabul ete basacağım. Bekle, kabul. Sen de kabul de, kabul de.
Bastım.
Ticaret toplandı.
Buna.
Bıçak. Yeni bıçağım ve tabancan. Oo Kerem.
Hı.
Tabancaya bak. Renkli renkli. Neyse neyse turu devam ediyor.
Oo.
Hadi başladı turu başladı. Biz başlayamadık.
Burada ne yaptım?
Rastgele gezeceğim.
Ay. Onu katil sandım.
Öldüm ben.
Kıyıntım nerede?
Sen daha katil değilsin ki.
Hı. Ne yazdı bu bok?
Kerem hadi ya, güveniyoruz sana. Güzel oyna. Burada nooblar var abişim.
Bu bok ne yapıyor?
Bıçak dibinden geçti.
Ha, bir tek
Kerem inanabiliyor mu? Bıçak dibinden geçti abişim. Kerem ne yapıyorsun? Kerem nasıl bu kadar noob olup da pro olabiliyorsun? Ben hala anlamış değilim. Çabuk ol Kerem.
katil çıksın bir onuna.
Katil çıkınca önüne ne yapacaksın?
Kazanı tam, katı tam ondan.
Kaçacağım mı ondan? Ama katil ya sana bıçak fırlat.
Abi!
Bu kim?
Ben. <laughs> Kerem. Öldüm. Tabanca ve bıçak gitti benden sen. Tam sen öldün, adam turkaz vurdu.
Ne kadar demin neden beni öldürmüyordu?
Ne bileyim. Hadi ben katil çıkarım da ilk seni öldürürüm.
Neden ben seni?
Çünkü evde çok yaramazlık yapıyorsun.
Annemi ben seni.
Gel Kerem. Kerem gel top oynayalım abi.
Hangi top?
Neredesin lan?
Dış, dıştayım.
Neredesin hıyar? Diş neresi?
Bu yerden dışı.
Kafana dur top atacağım, bekle.
Dur.
Kafana top atacağım. Gel buraya, kafana top atacağım.
Başladı o çok.
Hadi katil katil. Katilim.
Beni öldürme beni.
Tabii ki de. Kerem evde intikamımı alacağım şimdi sen.
Beni öldürme.
Abi doğru konuş lütfen. Çünkü sen...
Beni öldürme.
Tabii ki de.
Beni öldürme.
Tabii ki de öldürmem.
Ama
Ben şunları öldürmekle meşgulüm.
neden?
Oha! Fake geçti.
Neden beni demin öldürmedin?
İşte <laughs> yanlışlıkla öldürmedim. Kendim öldürecektim, yanlışlıkla öldürmedim. Şöyle şu Hintlilere. İntihari sen ne yapayım?
Yok.
Uy. Şerif kim Kerem?
Bilmiyorum.
La, vay hıyar oğlu hıyar seni.
Yukarıya çıkıyorum. Korkuyorum. Bu aha top buldum. Buradan atlatam. Ses çıktı. O duyma sesi.
Aha bir tane daha şerif de gitti. Buradaki kızı bir bir piçe.
Burada kalsam çok güvenli.
Sen gittin.
Hadi beni.
Lan sen hayatta mısın?
Evet.
Oy ben vuruldum. Vurulduk Kerem. Canıtınım benim be. Vurulduk. Seni öldürmedim. <laughs>
Ee, ben kazandım mı?
Sen de kazansın. Bir kahraman günü kurtardı diyor. Ben öldüm. Hadi son bir tur daha oynayalım ve videoyu kapatalım.
Tamam.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım.
Dikkat, dikkat, dikkat. Ya neden dolabın içine giriyormuş? Aha ateş.
Nesin sen?
Katil.
Katil misin?
Şaka yaptın, katil değilim.
Gel yanıma canatınım.
Sen katil misin?
Tatlı yanaklarından öpeyim masumum.
Sen katil.
Katil şu hindi gibi bir şey galiba.
Oğlum kim katil lan, korkuyorum Kerem. Kerem sen kim öldü? Ana.
Beni hemen öldürdü ya.
İlk sen öldün. Neyse bir tur daha oynayalım, sonra kapatırız.
Tamam. Sayak.
Kerem üzüldü.
Ben abi sen sayak gibi oturuyorsun ya.
Toplayalım. Neyse Kerem, videomuz bu kadar olsun. Ne dersin?
Hayır.
Bir tur daha mı?
Evet.
Tamam, son bir tur. Şunu seç, bunu seç, bunu seç. Kerem bunu seç Kerem.
Hayır.
Lan sen niye karar veriyorsun lan küçücük baş beyninle lan? Niye karar veriyorsun lan? Ulan sıpa. Ama senin istediğin olmadı. Ala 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 ala. He he he. Kerem turu kay abim iPad iPad'i kır demedim. Nesin?
Kar masum.
Ben de masum. Aslında ben katildim. <laughs> Senden intikamımı alacağım Kerem. Gel seni ilk öldüreceğim. Gel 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 gel. Şaka yaptım, masumum ben, gel.
Hı.
Kerem nasıl korkutulur bölüm bir. Kerem.
Ne?
Mua.
Teşekkürler.
Kerem azıcık beynimizi kullanalım.
Bu dünyadaki en güzel oyun.
Koyunları topla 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 topla. Tur kazandık. Kerem videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bye bye.